Merkez Bankası bence olağan para politikası kurulu toplantısını beklemeyecek. Ben sürpriz bir para politikası kurulu toplantısı bekliyorum.
Enteresan.
Ve bu sürpriz para politikası kurulunda da şok bir faiz indirimi bekliyorum. Bunları kenara not olarak koyalım. Yani kuru feda edecekler. Artık baktılar ki ne faizle ne dolar satarak falan kuru baskılayamıyorlar. Bir yandan da konut sektörü çöktü. O nedenle bir an önce kuru yükseltip konut sektöründe faizleri de hızlı bir şekilde indirip konut sektörünü tekrar canlandırmaya çalışacaklar. Otomotiv sektörünü tekrar canlandırmaya çalışacaklar. Milletin bu sayede parasını bozup Merkez Bankası rezervlerini de doldurmaya çalışacaklar. Dolar yükseldiği için ithalat da kısılacak. Bu sayede cari açığı da azaltmış olacaklar. Ev satılırsa, otomotiv satılırsa bütçeyle ilgili de avantaj sağlanabilir. Yani bir taşla birkaç kuş vurabilirler. Bunu planlıyor olabilirler. Bunu bir tarafa koyayım. Ama esas soru şu. Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınacağını herkes dün mü öğrendi?
Ha, bir gece önce neler oldu diyorsun.
Yani acaba Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınacağı bilgisi bir hafta öncesinden birileri tarafından biliniyor muydu? Soru 1. Soru 2. 7.20 ve 6.90 seviyelerinden kim dolar topladı? Hadi 6.90'ı geçtim. O faiz arttırımları arka arkaya yapıldı. Sonrasında 6.90'a geldi. 7.80'e kadar çıktı ama yine de geçmemek lazım. 6.90'dan kim dolar aldı? 7.20'den son 7.20 dolar seviyesinden kim dolar aldı? Yüklü miktardaki dolardan bahsediyorum. 50 dolar, 100 dolar, 1000 dolar, 100 bin dolardan bahsetmiyorum. Milyonlarca doları kim topladı bu süreçte? Bu soruları bir kenara koyalım. Bu soru 128 milyar nereye gitti sorusunun cevabıyla aynı çünkü. Çetin.
Doğru.
128 milyar dolar nereye gitti sorusunun cevabıyla bu sorunun cevabı aynı. Tartışmasız. Ve önümüzdeki günlerde de bu konu çok konuşulacak. 7.20 seviyesine nasıl götürüldü sorusuna cevap verelim istersen bir de. Merkez Bankası sürpriz bir şekilde 200 baz puanlık faiz arttırımı yaptı. Sürpriz. Doğru mu? Hepimize sürpriz olarak çıktı.
Herkese
Herkes 100 baz puan bekliyordu. 200 baz puanlık faiz arttırımı yapıldı. Yine burada bir başka soru doğuyor. O da şu. Sayın Naci Ağbal kafasına göre gidip 200 baz puanlık bir faiz arttırımı yaptı. Yoksa Cumhurbaşkanı'ndan bu konuyla ilgili onay aldı mı?
yaptığını zannetmiyorum.
Yani kendi kafasına göre yapmadığını mı düşünüyorsun?
Evet.
Tamam. Yani gitti Sayın Cumhurbaşkanı'ndan onay aldı. Ondan sonra bu 200 baz puanlık faiz arttırımını yaptı, değil mi? Ben de öyle düşünüyorum. Pek çok kişi de böyle düşünüyor.
Bence öyle.
Bunlar bizim düşüncelerimiz, kanaatlerimiz. Doğrular değil bakın arkadaşlar. Böyledir demiyoruz. Kendi fikirlerimizi, yani tecrübelerden, öngörülerimizden, bugüne kadar yaşadıklarımızdan ortaya çıkan tecrübelerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Bir başka soruyu soralım burada. 200 baz puanlık faiz arttırımını bilmelerine rağmen Sayın Naci Ağbal bu faiz arttırımını yaptıktan sonra hatta bir de bir işlem günü daha beklenerek dolar 7.20'yi de gördükten sonra Naci Ağbal neden görevden alındı? En kritik soruya geliyorum şimdi. En kritik soruya. Bu eğer ki biliniyor ise, Naci Ağbal'ın görevden alınacağı biliniyorsa, Cuma günde birileri çok yüklü miktarda doları 7.20 seviyesinden satın aldıysa bu eşittir manipülasyon demektir. Ve bu çok net bir şekilde ve çok rahat bir şekilde ortaya çıkartılabilir. Acaba bu ilk defa bugün mü yapıldı? Yani sadece bu cuma mı yapıldı? Yoksa daha önceki başkan değişikliklerinde de yapıldı mı? Çünkü enteresan bir şekilde benzer tablolar var. Yani işte bir bakıyorsun Murat Çetinkaya görevden alınıyor. Hızlı faiz indirimi süreci başlatılıyor. Ve o dönemde kurun yükseleceği biliniyor. Ve 5.80'den birileri dolar topluyor. Olabilir mi mesela?
Hı hı.
Aynı şekilde 7.20'den birileri dolar topluyor. Olabilir mi mesela? Ve mesela şu da bir rastlantı mı? Programın başında sorduğum şey. Bir başkanın aşırı faiz yükseltme eğiliminde olması, ısrarla sıkı para politikası demesi, öbür başkanın da tamamen gevşek para politikası demesi. Ama sırayla bunların dönüşümlü olarak gelmesi ve her dönüşümde de doların hızlı bir şekilde dalgalanması, bir yukarıya bir aşağıya gitmesi. Bunlar rastlantısal mı? Bu soruların cevabını bekliyorum ben. Bekliyorum abi. Bir vatandaş olarak bekliyorum. Yani Bay Ali olarak bekliyorum. Yani önemli bir şahsiyet falan değilim ben. Ben bir vatandaş olarak soruyorum. Bir başka konu, dedin ki Lütfi Elvan meselesi. Lütfi Elvan'la ilgili asıl sorulması gereken soru şu. Bırak reformu reformu, koltuğunu korumaya devam edecek mi? Bu soruyu soralım. Ekonomik reforma gelince reform olmadığını söyledik. Zaten bu son operasyon, Merkez Bankası operasyonu bu ekonomik paketin çöpe kaldırılmasıdır. Çöpe atılmasıdır. Çünkü orada sıkı para politikası vurgusu yapmıştı Sayın Cumhurbaşkanı.
Bu fikri demek ki değişmiş anlamına gelir ki Merkez Bankası'nda başkanlığa tamamen para politikasında farklı düşünen bir isim oturttu koltuğa. Yeni Şafak gazetesinde o manşetin yazarını oturttu şu anda Merkez Bankası Başkanlığı koltuğuna.
Hı hı. Bu da ilginç tabii.
Tabii. Yani
Gerçi daha önce ben Halkbank Genel Müdür Yardımcılığına geldiğimde tanıştığım, iki sohbet ettiğim bir isim ama hani çok derinlemesine ne durumdadır bilmiyorum Şahap Bey.
benim yazılarıyla, şahsıyla bir problemim yok. Hatta bazı noktalarda son yazısında birebir örtüşüyoruz da yani. Hiç problem yok.
Hı.
Yani benim uzun
Evet, sonrası neredeyse biz yazmışız gibi zaten.
aynen benim yani ve senin ısrarla söylediğin şeyler bunlar. Ben oralarda da değilim. Diyorum ya, bu neden yapıldı? 7.20'den kim dolar topladı? Bu işten kim kısa vadede vurgun yaptı? Eğer böyle bir şey varsa. Yoksa zaten sorun yok. Yani Cuma günü milyonlarca dolar birileri satın aldı mı? Bunun cevabını mutlaka vermeliler. Zaten bunun cevabı ortaya çıktığında 128 milyar doların da nereye gittiğini bulmuş olacağız.
<laughs> Güzel, güzel. Bir taşla iki kuş vururum diyorsun. Madem öyle mesela yeni Merkez Bankası Başkanı'nın yani doğal olarak dönüp ben de okudum son birkaç yazısını. Özellikle bu faizle ilgili aşağı yukarı aynı şeyleri düşünüyoruz. Ama düşünüyoruz. <laughs> Hani pratikte öyle miyiz onu bilmiyorum. Pratikte aynı mıyız mental olarak onu bilmiyorum. Fakat hani daha reel sektörün önemli olduğunu, üretimin önemli olduğunu anlatan görüşleri var. Peki asıl bence çelişki burada. Mesela Sayın Kavcıoğlu Ekonomi Bakanlığı'na falan gelmiş olsaydı, ekonomiyle ilgili veya Ticaret Bakanlığı'na gelmiş olsaydı anlayabilirdim. Şimdi Merkez Bankası'nın bugün Lütfi Elvan'ın açıklamasına bakıyoruz. Ne diyor? Diyor ki bundan sonra da politikalarda, kambiyo rejiminde herhangi bir değişikliğe gidilmeyecek. Aynı sistem ki aklın yolu bu bir. O çünkü ucundan yapılacak bir iş değil. O komple bir ekonomik modeli değiştirmen gerekir. Bir tarafından çekemezsin onu. Ve zaten ondan sonra da sakinleşti. Çünkü böyle biliyorsun konuşma olmayınca, açıklama olmayınca bir de şuyu vukuundan beter herkesin bir hikaye yazma özelliği ortaya çıkıyor. Tamam, okey. Fakat çelişki şurada. Eğer bu yapılabilirse müthiş bir şey olabilir. Yani bir Merkez Bankası Başkanı reel sektör ve üretim ekonomisi odaklı bir tavır sergileyerek bunu böyle bir yönetim sergilerse müthiş olur. Ama orada normal şartlar altında demek gerekiyor. Çünkü bugün itibariyle Merkez Bankası'na oturan ismin öncelikleri başka. Günlük döndürme telaşı içerisinde. Anlatabiliyor muyum? Zaten problemlerin temeli buradan başlıyor Selçuk. Hep günlük bir şeyleri atlatma derdiyle hareket edildiği için biz bu noktadayız.
Şimdi Sayın Kavcıoğlu o yazılarındakileri hayata geçirecek mi? Yoksa o da geleneğe mi uyacak ki ikinci kez Merkez Bankası'nın dışından bir isim geliyor Merkez Bankası'nın başına. Onu hep birlikte göreceğiz. Fakat şöyle bir hani ne olacak sorusunun yanıtında bir kere ben şöyle bir alt alta geliyorum. Şu kadar olacak diyemem, bu kadar olacak diyemem. Fakat zaten Türkiye'nin ihtiyacına karşılık ne elinde ne de uluslararası piyasadan gelen parası vardı. Bunda hemfikiriz herhalde, değil mi? Yani bir 10-15 arasını istisna tut ki onlar da çok sağlıksız bir para. Bir de döviz mevduatlarında 5 milyar dolarlık bir dönme dolabı bir kenara koy. O da işte bireyler satıyor, şirketler alıyor, şirketler satıyor, bankalar alıyor falan gibi bir 5 milyar doların içinde dönen bir pozisyon. Demek ki çok bir şey fark etmeyecek. Yani bizim önümüzdeki süreçte bizi bekleyen en büyük başlık finansman sıkıntısı. Cash, nakit finansman sıkıntısı. Şimdi diyelim ki faizleri düşürdük. Fakat bu hırpalanmayı nasıl atlatacağız? Yani şu an itibariyle mesela %19 faizde %25'ten aşağı bir finansman kullanabilecek bir reel sektör gerçeği yok. Peki reel sektör %19'dan versen finansman kullanır mı? Finansmanı nereye kullanır? Ödemelerini yapmak için kullanıyor. Yani yeniden bir dönüşüm hareketi için kimsenin finansman kullandığı yok. Bak temel problemler bunlar. Yani parayı bulsam bile, bulduğum parayı finansman olarak yansıtsam bile o bir ülkenin ekonomisinin dönüşümü için değil, günlük ihtiyaçlarının giderilmesi için kullanıyor ki bu vakum gibi çeker. Yani artık o gelen 1 doların maliyeti 1 dolar değil, 3-4 dolara çıkar ödeme aşamasında. Yani kur farkıyla, maliyetle, bir şekilde yıpranmayla vesaire hepsiyle baktığında. Şimdi bunları alt alta koyduğumda önümüzdeki süreçte şu olacak, bu olacak diyemem ama diyebileceğim tek bir şey var. Yükseliş trendi devam edecek.